Hiç dönmezsen hiç görmezler Dünya dönmez sen dönmezsen Her şey yalan her şey rüya Her şey düşlere mi kalacak o zaman Her şey ölür gerçek kalır Herkes gider bir ben kalır her şey yanar, her şey kahır Her şey benim üzerime mi yıkılır? Üzerim emeği yıkılır, yine mi buna yakılır? Yüreğe sızısı kalır, Üzerime mi yıkılır Üzerime emeği yıkılır, yine mi buna yakılır? Yüreğe sızısı kalır İçinden çıkılmaz hayallerimin dışındayım Sadece izliyorum duygularımı